Herkese merhaba. Paragraf kampından önceki son videomuz bu. Anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yollarını göreceğiz. Videonun adı üstünde olduğu gibi. O halde vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Peki anlatım biçimleri, bir diğer adıyla anlatım teknikleri neler? Burada betimleme, öyküleme, açıklama ve tartışmayı göreceğiz. Betimleme olarak karşınıza gelebileceği gibi betimleyici anlatım olarak da görebilirsiniz. Aslında bir varlık, durum ya da görüntünün okuyucunun gözünde, zihninde canlandırılmasından bahsedeceğiz biz burada. Sözcüklerle resim yapma sanatı da deriz hatta. Öyle bir anlatır ki metinde, anlattığı bir kişi de olabilir, bir varlık ya da durum da olabilir. O anlatılanı okuduktan sonra gözümüzün önünde canlanır aslında. Betimlemelerde varlıkların öncelikle dış görünüşlerinden bahsederiz aslında ama elbette iç dünyalarını da bu şekilde verebilir bize. Eğer dış görünüşlerini ayırt edici özellikleriyle verirse biz buna fiziksel betimleme deriz. Varlıkların iç dünyalarına ait özelliklerini betimlerse buna da ruhsal betimleme diyeceğiz. Eğer yazar kişisel duygularını da katarsa bu betimlemeye elbette öznel betimleme olacak. Ama görülenleri olduğu gibi aktarırsa o zaman da nesnel bir betimlemedir diyeceğiz. Hemen örneğimize bakalım. yirmi yaşından fazla göstermeyen bir genç, çadırın önünde yan yatırılmış bir el arabasının üstüne oturmuş saz çalıyordu. Fenerin aydınlattığı alnı ter damlalarıyla kaplıydı. Sazının sapı şaşırtıcı bir süratle aşağı yukarı kayan parmakları arasında bir canlı gibi titriyordu. Şimdi metne baktığımız zaman aslında bir genci anlatmış ve gencin yaptığı durumu, değil mi? O zaman buna kesinlikle fiziksel bir betimlemedir diyebiliriz. İç dünyasını anlatmadı, o yüzden ruhsal betimleme diyemiyoruz. Ve elbette öznel ve nesneli bir arada verdiği betimleme de diyebiliriz. Şimdi süratle aşağı yukarı kayıyormuş, şaşırtıcı bir şekilde hem de. Burada öznel bir betimlemeye yer vermiş ama buraya kadar olan kısım aslında nesnel. Gördüğünü olduğu gibi aktarmış metne. O halde her ikisini birden barındırmış da diyebiliriz. Peki öyküleme nedir? Öyküleyici anlatım olarak da karşımıza gelir. Anlatılanların eylemler içinde verildiği bir anlatım tekniğidir aslında bu. Dolayısıyla böyle metinlerde, bu tekniğin kullanıldığı metinlerde bir durumdan başka bir duruma geçiş söz konusudur. Yani bir hareketlilik, bir devinim vardır. Ve elbette böyle metinlerde, böyle anlatımlarda bir oluş sırası olmalı aynı zamanda. Bunun yanı sıra yer, zaman, kişi gibi unsurlardan da faydalanılır.
Öykü, roman, masal gibi özellikle anlatmaya bağlı metinlerde biz sıkça görürüz öyküleme tekniğini ve bir olay ortaya çıkar bu tekniğin kullanıldığı metinlerde. Gelişir ve olay sonuçlanır. Size elbette bunun küçük bir parçasını verecektir. Şöyle düşünebilirsiniz. Betimlemenin kullanıldığı bir metin okuduğunuz zaman sanki bir fotoğraf canlanır gözünüzün önünde. Ancak öyküleyici anlatım kullanıldıysa ya da bir diğer adıyla öyküleme kullanıldıysa sanki bir video karesi canlanır gözünüzün önünde. Hemen bakalım. Eski mukavvaya benzeyen kalın deriyi iki tarafı keskin, incecik, sapsız bıçağıyla kesti. Ağzına bir avuç çivi doldurdu. Sonra bunları birer birer avurdundan çıkarıp ayakkabılarının altına çabuk çabuk mıhladı. Deri parçalarını pis suya sokup ısladı. Mundar çantadaki macuna parmağını daldırıp tabanına sürdü. Hasan hepsine bakıyordu. Susuyor ve bakıyordu. Şimdi metne baktığımızda hep bir hareket yok mu? Sanki bir video canlandı gözümüzün önünde. O halde burada kesinlikle öyküleme söz konusudur diyebiliriz. Genellikle öyküleme ve betimleme metinlerde bir arada olarak da karşımıza çıkar. Yani tek bir metin verir. O metnin içerisinde öncelikle bir fotoğraf karesiymiş gibi bize kişileri mesela ya da mekanı anlatır. Sonra harekete geçebilir mesela. Hareketin olduğu kısımlara geçebilir. Biz roman ve hikayelerde özellikle her ikisini, her iki anlatım tekniğini bir arada bulabiliriz. Peki sorularda nasıl gelir? O zaman da şıklarda her ikisini birden verir. Hangisi vurgulanmaktadır diye verdiğinde eğer hem betimleme hem öyküleme varsa şıklarda da ikisini birden verecek demektir. Hemen bakalım örneğimize. Yukarıdaki metnin oluşturulmasında hangi anlatım biçimleri kullanılmıştır? Çarşamba günü öğleden sonra saat iki sularında çiçek pasajından çıkmış, bugün hangi filmi göreyim diye sinemaların ofislerine göz atarken bir ayakkabıcı dükkanında bağırış çağrışlar duyup irkildim. Benim gibi sesleri duyan birkaç kişiyle birlikte mağazanın kapısından içeri baktık. İçeride mağaza sahibi olduğu anlaşılan kalantor şişman bir adamla anarşist olduğu anlaşılan çelimsiz, esmer ve parka giymiş bir delikanlı tartışıyorlardı. Mağaza sahibinin tombul yanakları ve sonra bütün yüzü kıpkırmızı oldu. Bağırmak istiyordu da bağıramıyordu sanki. Hem betimleme hem öykülemenin bir arada verildiği bir metin diyebiliriz. Çünkü önce hareket vardı. Dedi ki önce çiçek pasajından çıktı. Sonra sinemaların ofislerine göz atıyordu. Sonra ayakkabıcı dükkanından bağırışlar çağrışlar duyup irkildi. Ardından mağazanın kapısından içeriye doğru baktı. Buraların her biri hareket olduğundan öykülemeyi içerir. Ancak içeriği anlatırken ilk etapta bir fotoğraf karesi gibi değil mi? Mağaza sahibinin dış özelliklerini verdi. Sonra onunla tartışan kişinin dış özelliklerini verdi delikanlının. Demek ki hem öyküleme hem betimleme olduğundan doğru cevabımız D seçeneği olacak.
Peki gelelim açıklama, bir diğer adıyla açıklayıcı anlatım. Daha çok bilgi verme amacıyla oluşturulan yazılarda kullanırız biz bu anlatım tekniğini. Açık, yalın bir dilin kullanıldığı, aynı zamanda amacın okuyucuyu bilgilendirmek, ona bir şeyler öğretmek olduğu metinlerdir bunlar ve elbette nesnel bir yaklaşım söz konusudur. Yani herkese göre doğru olmalıdır. En çok makalelerde, ansiklopedilerde, sözlüklerde olmalıydı bu ya da buna benzer kaynaklarda karşımıza çıkar ve elbette bu teknikte yoruma açık, sanatlı, abartılı ifadeleri görmeyiz. Bakalım, sanatsal metinler tüketmelik yani kullanmalık metinler değildir. Bu yüzden sanatsal metinlerde dil bir araç değil amaçtır. Yani dilin estetik bir yapıya dönüşmesi gerekir. Sanatsal metin özgündür, biriciktir, yoruma açıktır. Gerçekle ilişkisi doğrudan değil, dolaylıdır. Bir başka deyişle sanatsal metin kurguya dayanır. Amaç bilgi vermek değil, estetik haz oluşturmaktır. Aslında sanatsal metnin ne olduğu ve olmadığını açıkladığı bir metin olmuş değil mi? Kesinlikle açıklayıcı anlatım söz konusudur diyebiliriz. Peki tartışma ya da tartışmacı anlatım ne? Tez ve antitez üzerinden ilerleyen bir anlatım tekniğidir bu. O nedenle bu tarz yazılarda en az iki görüş belirtilir. Ve metni yazan kişi karşı düşünceyi çürütüp kendi görüşünü kabul ettirmeye çalışır. Bu nedenle tanık gösterme, soru cümleleri ya da örneklerden de elbette faydalanabilir. Şöyle metinlerde karşınıza gelebilir tartışmacı anlatımda. Öncelikle kendi görüşünü savunur ve aralara sadece serpiştirir başka düşünceleri. Ya da genel kanının ne olduğunu kısacık bir cümlede verip neden öyle olmaması gerektiğiyle alakalı sonrasında yine işte örnekler ya da başkalarının cümleleri, soru cümleleriyle devam ettirip kendi görüşünü savunduğu bir metinle karşımıza çıkabilir. Bakalım, artık günümüzde çocuk erkili aileler türemeye başladı. Anne ve baba çağa uygun çocuk yetiştirme düşüncesiyle ya çocuğun kararlarına öncelik veriyor ya da çocuğun tepkilerinden çekinerek onun dediğini yapıyor. Kötü davranışlarda bulunmaması için önlem alıyorlar belki de. Aslında sanılanın aksine sınırlarını bilen çocuk kendini güvende hissediyor. Sınırların kalkması durumunda ise çocukta doyumsuzluk başlıyor. Şimdi metne bakarsak, çocuk erkil diye bir tabir kullanmış burada. Yani aslında çocuğun karar merciği olduğu ailelerden bahsetti. Ve sonrasında bunun olmaması gerektiğini savundu. Yani yine iki görüşümüz var. Ve tezimiz çocuk erkil, antitezimiz de bunun tam tersi, ataerkil dediğimiz durumdan bahseden bir metin olarak karşımıza çıktı.
Peki yine hemen bir örnekle devam edelim. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır demiş. İstanbul'da dün Yarının Eğitim Zirvesi adı altında ilginç bir sunum vardı. Konuşmacıların çoğu Güney Koreliydi. Kore eğitim sistemini daha önce gidip yerinde incelediğim için ilgimi çekti. Ama ancak yarım gün dayanabildim. Çünkü bardağın sadece dolu tarafı gösteriliyor ve soru sorulmasına fırsat verilmiyordu. Yani anlatılanlarla sempozyumun işleyişi taban tabana zıttı. Peki ilginç saptamalar yok muydu? Fazlasıyla vardı. Keşke biraz da interaktif olsaydı. Sağladığı yarar daha fazla olabilirdi. Hemen şıklara bakalım. Açıklama, öyküleme, tanımlama, tartışma ve karşılaştırmayı vermiş bize. Şimdi öyküleme kesinlikle diyemiyoruz. Bir olay anlatmadı bize çünkü. Tanımlama da yok. Bir şeyin tanımını vermemiş çünkü bize. E, karşılaştırma desek çok diyemeyiz. Açıklama ve tartışmadan hangisi olabilir peki? Açıklamadan ziyade tartışmaya daha yakın diyebiliriz. Çünkü sadece mesela Güney Kore'nin eğitim sistemini açıkladığı bir metin olsaydı bu olabilirdi. Ancak Yarının Eğitim Zirvesi adlı bir sempozyumdan bahsetti bize. Ve sempozyumda tartışma konusu olarak da aslında seçtiği kısım neresi olmuş? Sadece dolu tarafının gösterilmesi ve soru sorulmasına fırsat verilmesi, verilmemesi. İşte interaktif olsaydı daha fazla yarar sağlardı demiş. Öncelikle bir görüş sundu, sonra bunun tersini savunduğu için kesinlikle tartışma ağır basmaktadır diyebiliriz. Peki anlatımda kullanılan diğer yollar neler? Senli benli bir anlatım çıkarsa mesela karşınıza aslında düşünceleri samimi bir şekilde bir sohbet havası içinde verdiğini ortaya koyacağız. Yani okuyucuyla konuşur gibi bir metin karşımıza çıkacaktır. Birden fazla duyuya seslenme adı üstünde işitme, dokunma, tatma, koklama, görme duyularına ait özellikleri ve ayrıntıları verdiği metinler olacaktır. Peki niteleyici sözcüklere yer verme derse ne olacak? Fiilleri ya da isimleri biçim, durum, renk gibi yönlerden belirtecek ve fiile ve isme nasıl sorusunu sorduğumuzda cevap alabileceğimiz sözcüklerden oluşan metinler olacak bunlar. En çok da betimleyici anlatımlarda görürüz biz bu niteleyici sözcüklere yer verme durumunu. Eğer olayları devinim içinde yansıtma derse elbette harekete dayandıracak demektir. Oluş sırası halinde verecektir ve doğal olarak da öyküleyici anlatımda sıklıkla kullanılır. Peki son zamanlarda denemelerde ve soru bankalarında sıklıkla karşımıza çıkan bir durum ve anlatım yolu aslında sayıp dökmelere yer verme. Bir işin türlü hallerini, bir şeyin bütün parçalarını açık seçik biçimde ard arda sıralarsa burada sayıp dökmeye yer vermiş diyebiliriz.
Bakalım örnekten. Bir şairin odası hep dağınıktır. Her yere bir takım dizeler, imgeler yazılıp konulmuştur. Çekmeceler, kutular, bir kenarda bekleyen not defterleri, yüzlerce not kağıdı, en çok da şairin kafası, kalbi bunlarla doludur dediğinde sıralamadı mı ardarda parçaları, dize, imge dedi şairden bahsederken, sonra şairin odası dediğinde çekmece, kutu, not defteri, not kağıdı, hepsini sıraladı ardarda. O nedenle kesinlikle bir sayıp dökme söz konusudur diyebiliriz. Peki mizahi anlatım nedir? Toplumdaki aksaklıkları iğneleyici bir dille, alaycı bir şekilde anlattığımız bir tekniktir aslında bu. Düşsel anlatıma gelecek olursak, hayali, olağanüstü özellikler taşıyan kişi ya da olaylar bulunacak böyle anlatım tarzlarında ve gerçeküstü zaman ve mekanlarda abartılmış bir anlatımla kişileştirmeler, varsayımlar kullanılan bir teknikten bahsedeceğiz. Gelecekten söz eden anlatım ne? Elbette henüz gerçekleşmemiş olayları, durumları anlatmakta kullandığımız bir teknik bu. Elbette gelecek zaman kipi kullanılacak, tahminlere, varsayımlara, ütopya anlatımlara yine rastlayabileceğiz. Söyleşmeye bağlı anlatım ne peki? Metinlerin konuşmalardan, yani diyalog ve monologlardan oluştuğu bir teknik bu. Elbette günlük hayattaki konuşmalarla gerçekleştirilen her tür iletişimde kullanılan bir teknikten bahsedeceğiz. Sohbet, diyalog, mülakat metinleri yine söyleşmeye bağlı anlatım tekniği dediğimiz kısımda değerlendirilir. Gelelim düşünceyi geliştirme yollarına. Tanımlama, karşılaştırma, örneklendirme, tanık gösterme, sayısal verilerden yararlanma ve benzetmeyi ele alıyoruz burada. Tanımlamayla başlayalım. Tanımlama elbette bu nedir sorusunun cevabı olacak bir cümle ya da bir metin olabilir. Bir kavram ya da varlığın açıklanıp anlamının ortaya konması durumudur elbette. Bakalım hemen. Bilimsel bilgi, akıl, gözlem ve deneye dayalı bilimsel bir yol izlenerek elde edilen bilgidir. Şimdi ben bilimsel bilgi nedir diye sorsam alacağım cevap oldu bu kısım, değil mi? Kesinlikle bir tanımlama cümlesi, bir tanım cümlesi diyebilirim. Başarı herhangi bir şeye ulaşmak değil, hedeflediğimiz, ulaşmak istediğimiz şeye çaba sarf ederek sahip olmaktır desem, yine başarı nedir sorusunun cevabını alıyorum ben burada, değil mi? O zaman yine kesinlikle bir tanımlama cümlesi. Ve yine elbette unutmayalım ki genellikle açıklayıcı ve tartışmacı anlatım tekniklerinde biz tanımlamalardan sıklıkla faydalanırız. Peki karşılaştırma nedir? Adı üstünde birden fazla varlık ya da kavramın benzerlik ya da farklılıklarının kıyaslanmasından bahsedeceğiz burada. Ve elbette bu karşılaştırılan varlık ya da kavramlardan biri anlatıldıktan sonra öbürüne geçildiğinde ise, olduğu halde, daha, en, olmasına karşılık, oranla gibi ifadeleri de görürüz.
Konuşma ile yazma farklıdır. Konuşma geçicidir, yazma kalıcı. Konuşma anlıktır, yazma sonsuz. Yazıya geçirilen her şey olduğu gibi korunur. Konuşma ise saman alevi gibi söylendiği anda yitip gider. Konuşma ve yazmayı karşılaştırıp farklılıklarını ortaya koymuş, değil mi? Benzerlikleri de olabilirdi yine aynı şekilde. İşte böyle cümle ya da metinlere biz düşünceyi geliştirme yollarından karşılaştırmadan yararlanılmış deriz. Peki örneklendirmeye gelelim. Elbette bir düşüncenin somut hale gelip anlaşılır kılınması için başvurduğumuz bir durum bu. Elbette konuyla ilgili örnek ve örnekler verilmesinden bahsedeceğiz. Sanat adamı yazdığının okunmasını, ilgi toplamasını ister. Yalnız kendisi için yazan bir şair ya da hikayeci düşünülemez. Bugün yazdığının hiç olmazsa yakın zamanda okunacağını ummayan bir yazarın eline kalem almasına ihtimal verilemez. Servet-i Fünuncuların çoğu bir edebiyat eserinin ana diliyle yazılırsa ancak yaşayabileceğini anlamadan öldüler. Halit Ziya dili yüzünden eserlerinin okunmadığını görebilen yegane Servet-i Fünun sanatçısıydı. Şimdi üstte dedi ki bize sanat adamı yazdığının okunmasını, ilgi toplamasını ister. Ardından bunun ana dil ile yazılan metinlerde mümkün olduğunu söyledi ve Servet-i Fünunculardan Halit Ziya'yı da buna örnek gösterdi. Peki tanık gösterme nedir? Buradaki amacımız aslında bir düşünceyi savunmak ya da doğruluğunu kanıtlamak ve aynı görüşü paylaşan, destekleyen birinin yazılarından ya da konuşmalarından alıntı yaptığımızda tanık göstermeye başvurmuş oluruz. Burada tanıklığına başvurulan kişinin de yine e, sözü edilen konuda yetkin olmasını bekliyoruz elbette. Bakalım, cahil kimsenin yanında kitap gibi sessiz ol demiş ya Mevlana. Çok da uygun bir söz günümüze. O kadar çok konuşuyorlar ki insana gına geliyor. Ama sen de konuşsan, tartışsan zaman kaybın artacak ve sonuç değişmeyecek. Öyleyse nerede cehalet tavan yapmışsa kaç oradan yahut sus. Mevlana'nın bir sözünü aldı, kendi düşüncesine kanıt olarak ortaya sundu. Dediğimiz gibi burada e, sözü edilen konu her neyse o konuda yetkin birinin sözü alınması gerekiyor ya da tanınmış birinin sözünün alınması gerekiyor. Bir diğer örneğe bakalım. Freud insan ruhunun hangi bölgesine gittiyse orada bir şairin ayak izlerine rastladığını söyler. Gerçekten de şairler sezgi güçleriyle insanı anlamada bilim insanlarından hep bir adım önde olmuşlardır. Freud'u düşüncesine, Freud'un bir sözüyle ne yaptı? Destek oldu. Freud'un bir cümlesini alarak kendi düşüncesine kanıt olarak gösterdi ya da düşünceyi savunmak için aldı. Demek ki bu şekilde konuda yetkin birinin sözünü aldığımızda metinlere biz tanık göstermeye başvurmuş oluyoruz. Peki gelelim sayısal verilerden yararlanmaya.
Yine bir düşünceyi kanıtlamak ya da inandırıcılığını arttırmak adına yapıyoruz bunu. Ve metinlerimizde sayısal verilere, istatistiklere, anketlere ya da grafiklere yer verdiğimizde sayısal verilerden yararlanmış oluyoruz. İnsan beyni muazzam bir bilgisayardan çok daha kapasiteli ve çok daha karmaşık bir yapıdır. yüz kırk milyar civarında hücre vardır. Bu hücrelerin iki on bin hücreyle de bağlantılı olduğu düşünülürse karşımıza müthiş bir manzara çıkar. Bu bağlantı bir kuşun beyninde sadece bir iki tanedir. yüz kırk milyar dedi, iki on bin dedi, bir iki tane dedi. Hep sayılara, rakamlara yer verdi değil mi? Demek ki burada da sayısal verilerden yararlanmaya başvurulmuş. Peki benzetme nedir? Çoğunlukla cümle düzeyinde kullanırız bunları ve anlamı zenginleştirmeyi amaçlamak için yaparız. Aralarında benzerlik ilgisi kurulan iki varlık ya da kavramdan benzerlikçe zayıf olanı güçlü olana yaklaştırmak deriz buna. Mesela bunu inci gibi diş derken yapabiliyoruz, öyle değil mi? Çok basit tanımıyla. Diş burada aslında özellikçe daha zayıf olanı. Ancak inci özellik bakımından daha güçlü olanı, çünkü inci dediğimizde hemen parlaklığıyla, beyazlığıyla hatırlarız onu. Ama diş için aynı şeyi söyleyemeyiz. O yüzden burada özellik bakımından güçlü olan inci olduğundan ne yapmışız? Güçlü olana yaklaştırmışız aslında biz zayıf olanı. Hemen örneğimize gelelim. Bizim güzel mavi gezegenimiz. Uzayın sonsuz boşluğunda, yeryüzündeki bütün kumsallardaki kum tanelerinden bile daha fazla gök cisminin bulunduğu o kocaman boşluktaki büyük mavi bilye, dünyamız. Ne yaptı? Dünyayı o kocaman boşluktaki büyük mavi bilye diye tanıttı. Yani dünyayı mavi bir bilyeye benzetti, değil mi? Yine burada düşünceyi geliştirme yollarından hemen benzetmeye başvurulmuş diyebiliyoruz. Bir örnek soruyla da artık videoyu bitirelim. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisine başvurulmuştur? İngiliz yazar George Orwell, ülkemizde daha çok bin dokuz yüz seksen dört adlı kitabıyla bilinir. Hayvan Çiftliği onun çağdaş klasikler arasına girmiş bir diğer çok ünlü eseridir. bin dokuz yüz kırklardaki reel sosyalizmin eleştirisi olan bu roman, dünya edebiyatında yergi türünün başyapıtlarından biri olarak kabul edilir. George Orwell bu romanında tarihsel bir gerçeği eleştirir. Bize metinde nelerden bahsetti? Yazarın iki kitabından bin dokuz yüz seksen dört ve Hayvan Çiftliği. bin dokuz yüz seksen dört daha çok tanınıyormuş. O yüzden burada bir karşılaştırma kesinlikle var. Evet, ikisi de ünlüymüş ancak, hatta bu da benzerliği, onu bile söyleyebiliriz. Ancak bin dokuz yüz seksen dört ile daha çok biliniyormuş yazar.
Ardından ne yaptı? Hayvan çiftliğini açıklamadı mı bize? Çağdaş klasikler arasına girdiğini söyledi. Ardından dünya edebiyatında yergi türünün başyapıtlarından biri olduğunu söyledi. Tarihsel bir gerçeği eleştirdiğini anlattı, yani açıkladı. O halde doğru cevabımız kesinlikle B seçeneğidir. Böylelikle anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yollarını da bitirmiş oluyoruz. Paragraf kampıyla devam edeceğiz elbette. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.